Ceyhun? Herkes nereye gitti?
Burak'la Koray doğruluk mu cesaret mi oynamak için tepe yoluna gittiler. Herkes onları izlemeye gitti.
Ne diyorsun sen ya?
Beyler bakın yapmayın. Saçmalamayın kardeşim ya. Hayret bir şey ya. Bu yaptığınızda bir mantık var mı?
Ya tamam, tamam kesin ya.
Tamam bir sakin olun ya. Bir şey yok. Senin doğruluk mu cesaret mi dediğin bu muydu? Motorla yarış mı yapacağız?
Evet. Evet ama ters trafik. Ters trafik. Ne ya? Korktun mu? Ha?
Ne korkacağım oğlum? Yarış nerede bitiyor onu söyle.
Buradan başlayıp kavşağın sonuna kadar. İlk ulaşan kazanır.
Bana uyar.
E hadi.
Abi saçmalamayın ya. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yaptınız zannediyorsunuz?
Koray yapma. Ölümle şaka olmaz. Ya bu yaptığınız aptallık, saçmalamayın, yapmayın.
Tamam Gözde bir şey yok ya. Doğruluk mu cesaret mi nasıl oynanır herkese göstereceğiz.
Allah aşkına. Ya tehlikeli iş yapıyorsunuz Koray, Burak.
Beyler bakın saçmalamayın. Bu yaptığınızın cesaretle alakası yok. Bu bildiğin intihar ya. Oğlum siz manyak mısınız? Ben bile bu kadar gaza gelmiyorum lan.
Oğlum bak ölür gidersiniz, yapmayın böyle bir şey.
Yok abi.
Tamam mı?
Burak bak oğlum. Koray billah. Çocuk billah.
Siz ne yapıyorsunuz?
Koray yapma ne olursun, yapmayın ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Koray sana bir şey olsun istemiyorum. Koray ben seni...